Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Hakları İnceleme Komisyonu Çocuk Hakları Alt Komisyonu Başkanı Sezer Katırcıoğlu ve beraberindeki heyet Şehitkamil Trafik Eğitim Parkı'nı gezerek incelemede bulundu.
Kırmızı ışıkta ne yapacağız? Duracağız. Yeşil ışıkta geçiyoruz. Edin beni. Evet, herkes kendi yolundan.
Başkanımız Rıdvan Fadıloğlu heyete Şehitkamil Trafik Eğitim Parkı'nın fiziki özellikleri ve işleyişiyle ilgili bilgiler verdi.
Orasını da yine Sayın Valimizin başkanlığı sağ olsun Milli Eğitimle beraber girdik. 5. sınıfları getireceğiz onlara da. Tüm 5. sınıflar Cumhuriyet'in dahilinde oradan geçecek.
Şehitkamil Belediyesi'nde İçişleri Bakanlığımızın bir projesi, belediye başkanımız uygulamış ve çocuklarımız için hayata geçirmişler. Bu incelemelerde bulunduk. Gerçekten göğsümüz kabardı. Çocuklarımızın trafikte bir kaza yaşamaması, trafik kurallarına uyma bilincinin gelişmesi noktasında çok önemli bir çalışma. Okul çalışmalarında, derslerinden belli sürelerle belli bir aralıkta getirilip burada gün boyu eğitim almaları birebir uygulamalı olarak bir trafiğin küçük bir prototipi yapılmış aslında. Alt geçitten üst geçitlere kadar, trafik ışıklarına kadar, yaya geçitlerine kadar her türlü uygulamayı yaşayabilecekleri, kullandıkları araçlar da dahil uygulamalı olarak öğrenebilecekleri güzel bir çalışma. Çok önemli bir proje. Çocuklarımızı kurallara uyma noktasında, kuralları öğrenme noktasında ve uyma noktasında çok önemli bir bilincin sağlandığı önemli bir proje. Gerçekten tebrik ediyoruz.